Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Blood Shore serisine başlıyoruz. Bu videoda arkadaşlar yani bu oyunun konusu herhalde tam olarak ben de okumadım. Televizyon dünyasında yaptığımız düşmanlar çatışma mı yani konusu ilgimi çekti. Ve oyun tamamen gerçek hayat konuları üzerinde. Lütfen hemen videoya geçelim. Ve evet arkadaşlar, şimdi oyun ekranımız geldi. Yani film serisi gibi, dizi gibi düşünün bunu böyle. Çünkü gerçek hayat var. Böyle uyarılar falan veriyor. Bunu bir dizi izler gibi izleyin arkadaşlar. Bir diziyi nasıl özenle izliyorsanız bunu da öyle izleyin. Şimdi oyun ekranımız geldi. Bayağı oturmuş. İşte gerçekten yani cidden emek harcanmış bir seri gibi duruyor. Her şeyi kazanabilirsiniz. Zaten altı siz okursunuz. 50 yarışmacı, büyük ödül. Bir kazanan. O da biz olacağız. Hazır mısınız? Bir dakika, bu arka plan bana çok tanıdık geldi bir yerlerden. Gösteri zamanı. Öldür yayının hoş geldiniz. Gezegenimizin bir numaralı yarışması. Büyük ödülü kazanmak için yarışacakmışız. Tam 10 milyon dolar. Oo, o parayı neler yapılır neler. Her şeyi kazanan. Her şey mi, emin misin? Bazı insanlar falan uzmanlara tarafından şimdiye kadar 470 yarışmadan 210 kadarının yarışmanın yapımcısı Alien Crop tartışmaları 1. Değişik bir şeyler anlatıyorlardı, anlamadım şu an. Pek çok insan sahip olduğu gücü bilmem bir şeyler anlatıyor. Büyük bir sorumluluğu anlatıyor. Anlayanınız var mı şu an aranızda? Of. Evet. Bu adil mi? Sanırım gerekeni yaptığımız zafer ya da ölüm. Son birkaç yılda yarışmacı sayısı ekonomik çöküşle birlikte hızla arttı. İşte ekonomi, her şey bedel. Bu insanlar sizin yarattığınız toplumun birer yan ürünü. Bazıları sizin miladi dolmuş. Kala yarışmaya başvurular yağmur gibi yağıyor. Zengin ve güçlerin ayaklarının altında un ufak oldular. Şimdi onları kendi eğlencesi senin sosyal <clears throat> küfürler de var arada.
Sizin için bir sakıncası yok. Zamanın başlangıcı. Mi değil mi? Ama bundan o kadar da emin değilim. Hiçbirini öldürdünüz mü? İzlemeye devam ediyorlar. Anlamadım ben hala hiçbir şey ya. Şu oyuna bir seçim yapacak mıyız? Ya biz bunu fazla böyle izliyor da olabiliriz. Ben oyuna hiç bakmadım. Yani videolarını bile izlemedim. Heyecanı kaçmasın diye. Şimdi anlaşılır. 403.110 takipçisi varmış. Sonra haberler için sosyal medyayı takip etmeye devam edin ve etrafınızdakileri paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu biz miyiz? Nickmiş yok. 893 takipçi. Ha, katıl katılma. Biz büyüğüz bu arada. Katılalım. Ne dediğini okumadım buradan. Şansını arttıracaksa. Go. 87.000 takipçi. Tiş. Tis. 40.000 takipçi varmış. Takipçilerim de biliyor. 168.000 takipçisi varmış. Hepimiz biliyoruz ama dünyanın öğrenmesinin vakti geldi. Tüm gerçekleri yayınlayacağım. Hey o şey suratının bir şey diyordu. 2000 takipçi. Takipçi sayısı biraz azmış gibi. Ari. Arı. Podcastçiymiş. 212.000. Dürüst olmak önemlidir. Ben bir oyuncuyum. Dürüst bir oyuncu. Vay be. 2, 3. Bir yarışma mı yapacaklar? Ne yapacaklar? Ben hiç anlamadım ya. Orta parmak çekerek indi adam ya. Soldaki bir çektiğinden emin ol.
Atlasak mı atlamasak mı? Seçerim var ya. Atlayalım. Risk iyidir. İlk yarışmacılarımız alakoyuldu. Bu nasıl atlayış ya? Gerçekçiliğe bak. PUBG'de atlıyor gibi atlıyorlar. İpi çek. Ha, ip mi çekilmedi yoksa? Yok, çekildi herhalde. Ha, çekilmiş. Ricky Pro Gamer 32.000 takipçisi varmış. Öldü mü o acaba? Çok merak. Öldü büyük ihtimalle, çakıldıysa yani yaşam ihtimali yok. Bloodshore. Oyun daha yeni başlıyor gibi arkadaşlar. Yani anlamamızın sebeplerinden biri bence bu. Takip ne oluyor? Geri. Ayarlar. Yayıncı modu seçimleri duraklat. Tamam. Şimdi devam edelim oyuna. Tamam, ben biraz bakmamaya devam etti. Ölmüş. Evet. 49 kişi var hala ama. Şu oyuna bir bak. Ya hala yayın derdin. Adam orada ölmüş atıyor ya. Scarlett durduralım bu arada. Yaptığı için gerçekten çok kötü bir şey. Takipçi uğruna gerçekten bunu yapmak, yani izlenme uğruna çok kötü bir şey ya.
Hep bize de hak verdiler. O yüzden gidiyoruz. Twitch yayını var burada bir tane. Vakit bir kere daha geldi. 24 öldür yayınına, canlı yayını. Kill stream. Kill talk. Oyuncu kadar ekstrem zorluklar, psikopatlar ve kurt çocuklar. İşte öldür yayınlanan yeni sezonda sizleri bunlar bekliyor. Daha başladık mı başlamadık mı? Ama yani güzelleşti yani sonradan biraz daha anlamaya başladım olayı. Yani 50 yayıncıyla yarışıyoruz. Yani yayıncı, videocu, işte YouTuber gibi diyelim biz. Ve bunların arasında hayatta kalan kişi olmaya çalışacağız herhalde. Geri sayım şimdi başlıyor. Kill stream. Şimdi burada ben oradan çıkmayı denesem bir, çünkü video çok uzayacak gibi. Evet, buradan devam edebiliyormuşuz. O zaman arkadaşlar, çünkü en önemli oyunun başı kısımlarına gelmek üzereyiz. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I would drive 1,000 miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by.